Merhabalar. Bugün on altı Mayıs Uluslararası Çölyak Hastalığı Farkındalık Günü. Çölyak hastalığı vücudumuzdaki, yani ince bağırsaklardaki villus denilen tüysü oluşumların yapısında meydana gelen bozulmalar ile bizim yiyeceklerden aldığımız besin ögelerinin emilimini etkileyen bir sindirim sistemi hastalığıdır. Ailesel faktörlerin rol oynadığı ve de kişinin beslenmesinde glutene maruziyetiyle ortaya çıkabilen bir hastalıktır. Teşhisi bazen zor olsa da bu hastalık her yaşta görülebilmektedir. Ve de tedavisi kesinlikle ömür boyu glutensiz bir diyettir. Peki gluten içeren yiyecekler neler? Bunları inceleyecek olursak buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahıl içeren yiyeceklerdir. Ve de aynı zamanda kişi bu yiyecekler, yani gluten içeren yiyeceklere maruziyet ile, çapraz bulaş ile de gluten maalesef alabilmektedir e, günlük hayatında. Ve de sadece gluten yiyeceklerde değil, e, kişisel e, kozmetik ürünlerinde de, bakım ürünlerinde de, temizlik ürünlerinde de bulunabilmektedir. Bu yüzden muhakkak besin etiketi okuma alışkanlığını çölyak hastalığı bir birey alışkanlık haline getirebilmeli ve her şeyi incelemelidir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.